Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar Brawl Stars oynuyoruz. Merhaba de sen de. Merhaba abi. Evet arkadaşlar. Şimdi ne oynayalım? Red Git yapalım. O Red Git. Red Git. Silahını çek git. Buradan defol git git git. Savaş topu çıktı arkadaşlar. Hayır hayır, daha karakterimi seçmedim. Bakalım. Bir bakalım kim yapmış bu haritayı. Mordeus. Tebrikler Mordeus. Bakalım. Burada arkadaşlar Mortis iyi gider ki zaten her futbolda Mortis iyi gidiyor fakat Mortis kullanmayacağım. Belli de olmaz. Arkadaşlar bence buraya en iyi uyan karakter tabii ki de tahmin edin derim.
You are so bad. Oh my God.
Evet, doğru tahmin ettiniz. Ems.
I'm so overpowered about this.
Şöyle yükseltelim. Yeni güncellemenin gelmesini çok büyük bir istekle bekliyoruz.
They say she's too wrapped up in herself.
Biliyorsunuz, eğer izleyenler bilir.
Hashtag haters.
Kulüp savaşları gelecek Clash Royale'de olduğu gibi. Hemen oyunumuza başlayalım. Evet, dediğim gibi arkadaşlar önceki videolarımda da ben oynarken konuşmayı sevmem. Yani eğer konuşmazsam lütfen anlayış gösterin.
Does someone here follow me? Gotta get rid of that smell. And I won't like your next post.
Hemen öldük. Ama yine de gol attık.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Time to update my blog.
Keşke oyunun bir yerden çıkma sesi olsaydı. Böylece hem müzik arka planda müzik olur arkadaşlar, hem de montajlamaya gerek kalmazdı.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Neyse. Şimdi arkadaşlar bu videomda sizlere Mortisle nasıl oynanır onu göstereceğim.
Your soul is mine! Bringer of doom!
Hangi aksesuar seçelim? Tabii ki de bu. Kesinlikle bunu seçmeliyiz. Çünkü Mortis'te genelde bu aksesuarlar çok işe yarar.
Hemen dostluk savaşından giriyoruz. Benim yaptığım bir harita vardı. Onlardan birine girelim. Bakalım arkadaşlar. Lucky'ye girelim. Şimdi genelde arkadaşlar bunu seçmelisiniz Mortis'te. Bu iki aksesuar ve yıldız gücünü Mortis'te kullanırsanız sizin için çok işe yarar. Ve oyunumuza başlayalım. Botlarla oynuyorum. Gerçek oyuncular değil. Yoksa zaten oynayamazdık. Diğer oyunumda gerçekten Mortis'le oynayacağım.
I bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir haritada doğduk. Ben bu haritayı daha farklı şey yapıyordum. Fakat böyle oldu arkadaşlar. Neyse, kazanamayacaklar nasıl olsa. Yani ne oldu? Bot atamayacaksınız değil mi? <laughs>
I am a creature of the night.
Kesinlikle bu haritada oynamamalıydım.
Mortally wounded.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce o yıldız gücümüz çok işe yaradı.
I bring you the gift of darkness.
Daha doğrusu önceden doldurma. Ayrıca savaşçılara daha da önceden saldırma önce şey tanıyor size ama portallardan geçerken biraz dikkatli olmalısınız.
Mortis, the mortal. I bring you the gift of darkness. Dash and destroy. I'm mortified.
Tamam.
Betrayal.
Arkadaşlar şimdi portal kapatayım.
Have much fear. Mortis is here. I'm mortified. Gloom and doom.
Evet arkadaşlar. Mortis'i oynamak bu haritada zor gibi.
Mortis, bringer of doom.
Bu haritayı seçmemeliydik. Fakat yine de katkısını görüyorsunuz. Anlatmama bile gerek yok zaten.
Mortis the Magnificent.
Ki robot. Arkadaşlar, evet bu videomda
Feel my wrath, Mortis the mortal.
vay. Arkadaşlar orada bug mı oldu ben anlayamadım. Lütfen yorumlarda yazın, bug mıydı değil miydi?
I bring you the gift of darkness.
Sanki bir portaldan aynı anda iki kez geçtim. Lütfen arkadaşlar videoyu durdurup veya yavaşlatıp buna bir göz atmanızı istiyorum.
Destroy.
Yorumlarda doğru cevaplarına kalp atacağım. Sonradan bakıp. İşe yaramadı arkadaşlar.
I'm mortified.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bir türlü aksesuar kullanamadık ama kullandık gibi de. Çok işe yarıyor gördüğünüz gibi. Neyse, kazanamadık bunu da. Fakat Mortis'in katkılarını size gösterebildim. Nelerle kullanılabildiğini. Bu size yeter. Evet arkadaşlar, başka bir haritada bunu göstermek istiyorum. Ne olabilir? Kesinlikle burada göstermeliyim. Orta saha. Sizlere ders vereceğim. Ders 1. Mortis'le nasıl oynanır? Daha doğrusu aksesuar ve yıldız gücü. Dediğim gibi sarmal yılan, eskiden sarmal yılan diye geçiyordu.
I bring you the gift of darkness.
Şimdi sarmal yılan diye geçiyor mu hiç bilmiyorum. Fakat şimdi bakarım. Bir de bu aksesuardan kullanırsanız iyi olur.
Dash and destroy.
Şimdi ders 2. Mortis'le top nasıl oynanır? Mortis'le topu şöyle oynarsınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben bu hareketi yapmakta biraz zorlanırım. Daha doğrusu zordur. Ama şöyle yaparsanız yine de iyi olur. Fark etmiyor arkadaşlar.
I am a creature of the night.
Şöyle göstereyim. Veya şöyle oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu taktik de işe yarar. Evet arkadaşlar, Mortis'le oynamak böyle. Bugünlük videomuz bu kadardı. Mortis, söylemek istediğim bir şey var mı? Abi canım kan çekti ya. Bana biraz kan ver. Hayır Mortis'cim, sana kan veremem. Abi bak susadım ha. Güneş de doğuyor. Kapat şu videoyu. Kapa kapa. Mortis'cim kapatıyoruz ya zaten. Abi hadi ya. Evet arkadaşlar, Mortis çok itiraz etmeye başladı. Videoyu kapatmak zorundayım. Mortis çok istiyor. En sonunda be ya. Evet arkadaşlar. Mortis daha konuşmadan hepinize görüşürüz diyorum. Sağlıcakla kalın. Maske, mesafe, hijyen kuralına uyun. Ve bay bay.